Merhaba arkadaşlar, Kripto Burak kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Binance'in ücretsiz olarak ve çekilebilir şekilde 1 milyon dolarlık ödül havuzundan nasıl pay alabilirsiniz bunu göstereceğim. Binance hesabınız yoksa açıklamadaki linklerden komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Bu tarzda videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sol üst köşedeki ikona tıkladıktan sonra burada öde seçeneğini görüyorsunuz. Daha sonra karşımıza gelen ekranda son teklifler bölümünün altında yer alan Crypto Box etkinliğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada Binance Pay yazısının sağındaki kopyala butona bastıktan sonra otomatik olarak alt taraftaki kutuya kopyaladığımız kodu yapıştırmış olacak. Daha sonra ödülümüzü talep etmek için alt taraftaki butona basıyoruz. Gelen kutumuzu da açıyoruz. Bugün bize 3 cent verdi. Ben şu ana kadar 3. kez alıyorum. Toplamda bir 50 centlik ödül aldım. Yani karşılığında hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece tek tuşa tıkladığımız için bence güzel bir etkinlik. Etkinlikten kazandığınız BUSD'lerinizi cüzdan bölümüne tıkladıktan sonra fonlama bölümüne gelerek görebilirsiniz. Daha sonrasında spot cüzdana transfer ederek çekebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar.